Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasile nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kâl. Âfetud dini selâfe. Fakihun fâcir, imâmun câir ve müçtehidun cahil. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı nizam aleyhimus salavat ve teslimatın ehli beyt, el, ashab, etbalar rıdvanullahi teala aleyhim ecmainin bil cümle ahirete irtihal eden mümin müminatın hasaten eserinden yararlandığımız bu cami-i şerifin haziresinin metfun bulunan Ahmet Ziyaddin Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, meşayih efendilerimizin hazırun ve dersimi dinleyen cemaat kardeşlerimizin bu cami-i şerifi bina edenlerin bugüne kadar ulaşmasında emeği geçenlerin bu cami-i şeriften güzeran eden eimme, hutaba, müezzinin, kayyimin, mümin, müminatın tüm geçmişlerimizin ervah için El Fatiha. Müştehidün cahil, cahil sofu bizim tabirimizle. Adam çok sofu, çok namaz kılıyor, tesbih çekiyor ama bir şey bilmiyor. Mesela bahsettiğim meseleleri bilmiyor. Gece gündüz namaz kılıyor, teheccüd kılıyor, evvabin kılıyor, kuş, kuşluk duha namazı kılıyor, işrak namazı kılıyor. Kılıyor durmadan. Kılıyor ama şu söylediğim mesela ayaklarını secdede böyle yapmıyor, ters koyuyor. Mesela Kur'an-ı Kerim güzel okumuyor. Boşuna kürek çekiyor. Boşuna kürek çekiyor. Böyle e, cahil adam dinin afetidir. E, yazık olur, yaptığı işler boşa gider. Boşa gider. E, şimdi e, bu konuda bir size hikaye anlatayım. Olmuş bir vaka. Olmuş bir vaka.
Türk e, devleti işte Anadolu'ya bin yetmiş birde Malazgirt Meydan Muharebesi ile girmişiz. Elhamdülillah Allah bize zaferi ihsan etmiş. Oradan Bizans'ı kova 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 Saat Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u almış. Burası demiş Müslüman memleketidir demiş. Kanuni Sultan Süleyman bu cami yaptıran adam da Viyana'ya kadar götürmüş işi. Elhamdülillah. Anadolu tamamen ebediyen İslam yurdu olmuş. Ee, böyle güzel bir memleketimiz var. O zaman alimler Türkiye'den yetişiyor. Dünyanın en büyük alimler Türkiye'de. Neden? Devletimiz zirvede, ekonomimiz zirvede, siyasetimiz zirvede, il-, ilmimiz de zirvede. Fakat zamanla ne olmuş? Gerilemişiz, çökme devrine girmişiz. Her şey çöktüğü gibi ilim de çökmüş. Mesela en büyük alimleri yetiştiren medreseler Kanuni zamanında muazzam alimler yetişmiş. Ee, son zamanlarda öyle alimler yetişmiyor. Çünkü her çöküntü genel oluyor her sahada. Medreseler de gevşemiş. Bu yıkılma döneminde, yıkılma döneminde Osmanlı Devleti'nin bir molla medrese kaydını yaptırmış. Niye? Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de ayet-i celile var. Ee, Allah Zülcelal Hazretleri ilme çok önem verdiği için fıkıh ilmine, bak namazın geçerli olması için bazı misaller verdik. İbadetlerin geçerli olması için fıkıh bilmek lazım. Neresi geçerli, neresi geçersiz kurallar bilmek lazım. Haram helal bilmek lazım. Kur'an-ı Kerim'de Allah Zülcelal Hazretleri e, Tevbe Suresi'nin yüz yirmi iki ayetinde وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفُرُوا كَافَّةً وَلَوْلَا نَفَرَ فِي كُلْ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا اِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. Müminlerin hepsinin savaşa gitmesi gerekmez. Her sınıftan bir, bir kısım insanlar kalsın, dinde ilim yapsınlar, fıkıh yapsınlar, dini bilgiler, kurallar öğrensinler. Mesela babam rahmetliyi, e, babam rahmetli Ömer Nasuhi Bilmen Hoca'nın o da arkadaşı, onunla beraber icazet almışlar. Müderris adam, icazeti bende. Askere almamışlar. Hoca demişler sen camilerde vaaz et, bize asker gönder. Askerliğin öneminden bahset, şehitliğin öneminden bahset. Memleketin istilasının dinde yeri olmadığından bahset. Milleti demişler askerliğe teşvik et, asker almamışlar. Babam onun için anneme dermiş ki, ya askerlik yapma şerefinden mahrum kaldım.
Bunu bildiğim için ben, annem bana anlatırdı rahmetli hepsi, hep geçmişlerimize Allah rahmet eylesin. Askerlikte, askerlik yaparken iki nöbet tutardım. Biri babam yerine, biri kendim yerime. Çünkü öyle yanarmış, tutamadım nöbet, askerlik yapamadım diye. Şimdi hocaları bu ayetten dolayı hocaları asker almazlar. Halka şehitliği, askerliğin önemini anlatsın, ahlakı düzeltsin geride diye. İşte bir molla da askerlikten kurtulmak için biliyorsunuz o sıralarda bir askere kaydolan dokuz sene, on sene, on bir sene gidiyor. Herkes korkuyor askerlikten. Şimdi şimdiki gibi altı ayda bir senede gelmiyor. on iki sene. Mesela benim emmi deriz biz, amcam, halamın kocası aynı zamanda. O on iki senede gelmiş askerlikten. Yemen, Galiçya, Balkanlar, şu bu derken on iki sene sonra gelmiş. Giderken daha çocuk yokmuş meydanda. Bir varmış delikanlı biri karşılamış kendini. Bu kim demiş ya, bu senin çocuğun demişler. Öyle tabii bunu bilince herkes askerlikten kurtulmak için medreseye kaydını yapıyor. Ben hoca olacağım diye. Bir molla da medreseye kaydını yaptırmış ama medresede disiplinsiz. Devlet yıkılma sürecinde disiplin yok. Gündüz hamallık yapıyormuş. Gidip medresede yatıyormuş. Kaydı orada var. Kaydı orada var diye askere götürmüyorlar. Askere almıyorlar. Böylece idare ediyor. Bir şey öğrenmiyor. Hamallık yapıyor. Ama din inancı var. Fatih Camisi'ne vaaza gelmiş. Vaazda Hoca Efendi hayvanlara şefkatten bahsetmiş. Bildiğimiz bu Fatih Camisi'nde hayvanlara şefkat gösteren Allah merhamet eder, Allah ondan razı olur diye böyle vaaz et, etkili bir vaaz etmiş hoca. Çok etkilenmiş o vaazdan. Vaazdan sonra çıkmış cuma namazından sonra bir bakmış bir fare. Arabanın biri ezmiş, kan içinde ezilmiş, ölmüş, kan içinde fare. Hmm demiş, hoca keramet gösterdi. Hocam dediği bu herhalde demiş. Hayvanlara şefkat gösterin dedi ya. O ölü ezilmiş kanlı fareyi almış, sarığını çözmüş, sarığının içine koymuş. Hayvana şefkat gösterecek. Koymuş sarığına. Bir hafta sonra bir daha gelmiş cuma namazına. Hoca yine vaaz ettikten sonra çıkarken çık, gidip gitmemiş. Hocanın elini öpmüş. Sarığı böyle allı yeşilli. Çünkü fare orada kokmuş, çürümüş, akmış filan. Elini öptükten sonra bu ne demiş molla? Eskiden mollalar sarık sarıyor biliyorsunuz. Talebelen kıyafeti sarık. Demiş efendim geçen hafta keramet buyurdunuz. Hayvanlara şefkatten bahsettiniz. Tam kapıdan çıktım, bu burada demiş bir fare gördüm. Çi, çiğnemişler kan revan içinde. Hocam bunu işaret etti diye. Hayvana şefkat göstermek için demiş sarığın içine onu koydum. Başımda taşıyorum hocam demiş. Hayvana şefkat gösteriyorum. Vah vah oğlum demiş, vah vah. O demiş leş, pis. Senin bir haftalık namazdan geçersiz demiş. Namazdan <laughs> yenile, kaza et.
Yeniden kıl. Şimdi bilmeyen adam bak, iyilik yapacağım diyor ama sonuç ne? Namazlar havaya gitti. Onun için yazık olur. Bilmen cahil sofu boşuna yatar yuvarlan. Bilmek lazım diyor. Bilmek lazım. Alim adamın, alim adamın bildiğini uygulaması lazım. Evet, bu çok önemli. Gerçekten hoca olmak çok önemli. İmam-ı Azam Hazretlerine bir gün sokaktan gidiyormuş. Talebeler ders okutmuş. Yolda giderken de atının üstünde, yolda giderken de talebeler hocam, hocam, hocam diye medresede soramadıkları soruları soruyorlar. Bazı özel sorular soruyorlar. Hocam, hocam falan, etrafında bir grup yine gidiyor evine doğru. Cad, sokağın, çarşının içinden geçiyorlar. Onlar geçerken dükkanların önüne de herkes çok seviyor İmam-ı Azam'ı. Biri demiş ki esnaftan birisi, şu adam görüyor musun şu adamı, Ebu Hanife'yi? E demiş, biliyorum, ne varmış ne olmuş? Bu adam demiş sabaha kadar hiç uyumaz. Yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kılan adamdır. Halbuki o İmam-ı Azam o zamana kadar yatıp uyuyormuş. Mollalar demiş, bize gece uyumak haram oldu. Halk bizi ne zannediyor? Biz neyiz? Bundan sonra demiş uyumak bana haram. Halkın şeysi yalancı olmasın halk diye. Ölünceye kadar yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kılmış İmam-ı Azam. Hoca adam da vay mübarek adam, mübarek olmak zorunda. Fedakarlık etmek zorunda. Ben onu söylemek istiyorum. Hoca ilminle amil olmalı. Mutlaka ilmini yaşamalı. Mutlaka mutlaka dürüst insan olmalı. Çünkü önderdir. Aksi halde afettir. Keza idareci de dürüst davranmalı. Zalim olmamalı. Aksi halde afettir. İbadet eden adam da bilgili olmalı. Aksi halde afettir. Yazık olur. Boşuna emek çeker. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu konuda Peygamberimizin başka hadisleri de var. Ee, diyor ki Allah Zülcel Hazretlerine dinde fıkıh bilgisiyle yapılan ibadetten daha büyük ibadetle ibadet edilmemiştir. Hadis-i şerif. Ve le fakihun vahidun eşeddu alet şeytani. Evet. Ee, bir tek fakih, bir tek fakih eşeddu ale şeytani min elfi abidin. Evet, bin bilgisiz ham sofudan bir tek alim, bir tek bilgili adam, bin tane bilgisiz cahil ham sofudan şeytana daha şeydir, daha korkunçtur. Çünkü alim bir adamı, bilgili bir adamı şeytan kolay kolay kandıramaz. Ayet der, hadis der.
İçtihat der. Bunlara uymak, uyuma, bildiği için uyar. Ama bir cahil bir adamı e, kandırmak kolaydır. Onun hoşuna gitti, bir iki laf ettin mi, önden gidiverdin mi peşinden gelir. Şeytan çabuk kandırır cahil adamı. Alim adamı kandıramaz. Onun için bin tane hamsofudan korkmuyor şeytan. Bir tane alim adamdan ödü kopuyor, ödü kopuyor. Hele Hazreti Ömer olsaydı, değil mi? Hazreti Ömer şeytan gördüğümüz sokaktan kaçarmış korkusundan. O kadar celalli adam ki, o kadar sağlam imanlı adam ki, onu gördü mü <laughs> kaçarmış, sokak değiştirirmiş. Bize öyle Ömerler lazım. Bize böyle şeytanın korktuğu alimler lazım. Allah bizi öyle alimlerden eylesin ve bilgili abidlerden eylesin inşallah. Evet, diyor ki ve likulli şeyin imad ve ibadu hâzet din el fıkıh. Her şeyin direği vardır. Bu dinin direği de fıkıhtır diyor. Gerçekten haram helalı bilmezseniz dinin emirlerini yaşatmak mümkün olmaz. Fıkıh o kadar önemlidir. Onun için ne yapın yapın, dini bilgileri lütfen öğrenin. Anam hacıydı, babam hacıydı, doğru, güzel. Allah razı olsun. Hepsi geçmişlerimizden. Bununla yetinmeyin. Hele bu devirde dinimizin kurallarını bilmeden Müslümanlığınızı koruyamazsınız. Neden koruyamazsınız hocam? Çünkü her, her birimizin evinde televizyon var. O televizyonda dünyanın her türlü fikri, zikri, inancı geliyor, giriyor içinize. Hakim olamıyorsun ki. Bu basıyorsun düğmeye, Hinduların ibadetlerini anlatıyor. Bir bakıyorsun Afrika'nın vahşi adamlarınınkini anlatıyor. Bir bakıyorsun ateist, dinsiz kimselerin görüp, getiriyor içine, evin içine. E bunlardan korunmak için hangisi iyi, hangisi değil bilmek lazım. Efendim anam hacıydı, anam dervişti, babam hacıydı. O devir geçti. Koruyamazsın dinini. İlla bilmek zorundasın. Bir bakarsın o gördüğün şeylerle bir gün senin nefsin hoşuna gider, bambaşka yola gidersin. Çocukların bambaşka yola gider. Bambaşka yola gider. Tabii burası her şeyi anlatamıyoruz. Ben bir ülkeye gittim. Bu ülke işte şeriat devletiyim diyen bir ülke. Ee, oruç tutuyorum. Oruç otelde dedi ki sabah yemeğini, sahur yemeğini veremem arkadaş. Peki dedik. Ee, biz de kuru bir şeyler yiyince mide bozuluyor. Kuru bir şeyler yedim dedim, bir de çay içeyim şurada. Sokağa çıktım. Çaycı da uyuyormuş. Kaldırdım. Beş dakika sabret dedi. Baktım vaktim var. Ben de orada oturuyorum. Şeriat devletiyim diyen ülkenin insanı şey diyorum şimdi anlatıyorum.
Şimdi ben orada otururken on beş kadar tinerci çocuk geldi. Tinerci, hırsız, yan kesici, önüne kesen adamı hemen biliyorsun yapıyorlar ya, camdan atıyor adam, öldürüyor adam bir parası için. Aynı orada da onlar geldi, korktum, adamın dükkanın dibinde oturdum. Aynı adamlar, hiç farkı yok. Böyle bir iddiada bulunan bir devletin vatandaşı bu, çocukları, gençleri. Esrar içiyorlar orada sokakta. Benim gözümün önünde. Konuştukları lafları Arapça biliyorum ben. Biliyorum Allah ya Rabbi. Nasıl görseniz şeyin alamaz, havsalanız almaz. Böyle neden bu biliyor musunuz? Çünkü o memlekette böyle şeriat devletiyim diyen o memlekette evlerde hep Amerikan filmleri gösteriliyor. Amerikan filmlerinde de biliyorsunuz Las Vegas kumarhaneleri var. <laughs> Değil mi? E bunu adam görüyor. Sen istediğin kadar şöyle de. Ona kapılmış. Hepsi tinerci, hepsi küfürbaz. Namaz, abdest ne gezer? Ondan diyorum yani bilmezseniz, bilmezseniz işte gördüğünüz o televizyondaki o çirkin şeylere kapılırsınız. Çocuklarınız elden gider, kendiniz elden gidersiniz. Karınızı kızınıza söz geçiremezsiniz. Dini bilmek lazım. İslam ilimden korkmuyor, cehaletten korkuyor. İlmin ne olursa olsun gel beri, anlaşırız seninle. İlim sahibi ol yalnız. Müsbet ilim ne olursa olsun, fizikçi ol, tıp doktoru ol, felsefeci ol, ilim sahibimiz gel beri. İslam ilimden korkmuyor, İlmi teşvik ediyor. Bilenlerle bilmeyenler hiç bile olur mu diye ayet var biliyorsunuz. Evet, onun için burada da söylediğimiz gibi bir bilen alimden korkar şeytan, bin abidden korkmaz. Gene burada da öyle diyor, bir takım, bir tane alim şeytana bin sofudan daha şeydir. Yine e, bilmek gerektir dedik. Hazreti Ömer halifedir. Bakın nasıl olmalı Müslüman. En önemli şey ibadetimizin geçerli mi geçerli olup olmadığını anlamak, bilmek. Bir tane adam, şimdi biz hazır bulmuşuz. Bak bu mübarek adam kitabı yazmış. Beleş. Bunu okumak kolay. Bunu yazmak ne kadar zor. İmam-ı Azam Hazretleri oturmuş bize bunları fıkıh hükümlerini söyleyivermiş. Onu da kitap haline getirmişler. Biz bu hazırları konmuşuz, okuyoruz. Bir de nazlanıyoruz. Esas yazmak. Şimdi eskiden bu kitap yok. Ancak böyle bir hoca bulursan soracaksın. Şam'da bir adam Ettehiyyatü hangisi? Çünkü namazda okuduğumuz bizim ettehiyyatı var ya, bu bizim Abdullah Mesud'dan gelen ettehiyyatıdır. Namazda oturduğumuz zaman ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat.
Bunu söyleyen var, bir başkasını söyleyen var, şu okunur diyen var, adam şaşırmış. Bir hoca böyle söylüyor, bir hoca böyle söylüyor. Şam'da kalkmış, demiş ben bunu Ömer'e sorayım. Şam'dan yaya, o zaman otomobil yok, uçak yok. Yaya olarak Şam'dan Medine'ye gelmiş, halifeler çıkmış. Nerelisin? Şam'dan. Şamlı. Niye geldin? Efendim demiş Halife Hazretleri, namazda oturduğumuzda, teşehhüd miktarı oturduğumuzda, teşehhüd okuyacağımız dua hangisi? Şaşırdım kaldım demiş. Biri böyle söylüyor, biri böyle söylüyor. Başlamış. Sırf bunun için geldin evladım demiş Hazreti Ali, Ömer. Evet efendim, sırf Ettehiyyatü'yü nasıl okuyacağımı öğrenmek için Şam'dan yayan yapıldık buraya geldim deyince Hazreti Ömer başlamış hüngür hüngür ağlamaya. Vallahi demiş, bana, bana göre Allah seni yakmaz ateşte demiş. Bak namazının geçerli olabilmesi için bir mesele öğrenmek maksadıyla öğrenmek için ta Şam'dan yaya yapıldık Medine'ye geliyor beyefendi. Bin kilometreden fazla oradan geliyor oraya. Şimdi hangi Müslüman böyle bir fedakarlığı yapabiliyor? Önümüzde böyle kitaplar var, bunu dinlemeye bile eriniyoruz. Okumaya erindiğimiz gibi dinlemeye bile eriniyoruz. Biraz dersi uzattın mı gözler yumuluyor. Usanıyorlar, tahammül edemiyorlar. Bak adam Şam'dan ağlamış, demiş ki vallahi umarım ebediyen Allah sana azap etmez demiş. Gerçekten bu dini bilgileri elde etmek zorundayız. Allah'ın hayır dilediği kimse dini bilgileri kuvvetli olan adamdır. Peygamberimiz buyuruyor ki men yuridillahu bi hayran yufakkihu fi'd-din. Allah kimin hakkında hayır diler, dilerse onu dinde bilgili kılar. Galilul fıkh hayrun min ketiril ibade. Az fıkıh bilgisiyle yapılan ibadet, fıkıh bilgisi olmaksızın bilmeksizin yapılan çok ibadetten daha hayırlıdır. Evet öyle diyor. Kefa bil mer'i fıkhan izâ abadallâhe. Bilgisiyle ibadet etti mi bu ona yeter. Kefa bil mer'i cehlen izâ acebe bi ra'yihi. Ama bir adam kendi aklını beğeniyor, kitap okuma lüzumunu hissetmiyor, başkasına sorma lüzumunu gereğini duymuyor. Benim mantığım, aklım herkesten üstündür diye yola çıkmışsa cahilin ta kendisidir diyor. Her iyiyi kulak asacaksın, kulak kesileceksin, dinleyeceksin, doğruyu öğreneceksin. Ben ondan daha akıllıyım falan. Evet şu sahada sen üstün olabilirsin ama din sahasında geri olursun. Dinleyeceksin. Bu ona cehalet olarak yeter. Bir de diyor ki bak şimdi şu fela tu'zi ha ennâsu raculâni innemen nâsu raculâni. İnsanlar iki kısımdır. Mu'minun ve cahilun. Ya mümindir ya cahildir.
Felâ tu'zil mü'min. Hiçbir mümine eziyet etme. Evet, peygamberin sözü bu. Ve lâ tücavir el cahile. Evet, hiçbir cahille de komşuluk etme, arkadaşlık etme. Seni de <laughs> cehaletine alet eder. Hiçbir mümine eziyet etme, hiçbir cahile de komşuluk etme. Onun için mutlaka ilmihal kitaplarını okumalıyız. Kur'an-ı Kerim nasıl bir kitap? Kur'an-ı Kerim'in Türkçe tefsirleri var. Bunları okumalıyız. İlmihal kitaplarını okumalıyız. Peygamberimiz nasıl insan? Bu konuda okumalıyız. Soruyorlar şimdi hangi kitap okuyalım? Evet, her zaman söylüyoruz. Tefsir olarak bin dokuz yüz otuz üçte devletin emriyle basılmış olan Elmalı Hoca'nın Hak Dini, Kur'an Dini Yeni Meali Türkçe tefsirini okuyunuz. Çok güzel tefsirdir. E, meal olarak da ben ötekileri kötü demiyorum. Ama bana soranlara benim şeyimi, tavsiyem bu. Hasan Basri Çantay rahmetli hocamızın mealini, tercümesini tavsiye ederim. İslam tarihi, peygamber, sahabi kimmiş, nasıl adammış öğrenmek isteyenlere de merhum Asım Köksal hocamızın e, İslam tarihini tavsiye ederim. İlmihal olarak da Ömer Nasuh Bilmen hocamızın büyük ilmihalini te- şey ederim, tavsiye ederim. E, bunlar Hanefi fıkhı üzere, Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadı üzere eserlerdir. Ötekilerde bir şey demiyorum ama bana sorarlarsa bunları tavsiye ediyorum. Bilgileri buradan tazelemek lazım. Bu hadis-i şerifi Deylemi Abdullah İbni Abbas'tan, Ebu Nuaym keza ondan nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Şefaatine bizleri nail eylesin.